Herkese merhaba. Yeni bir koro söyleşimizde sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet, bir önceki yaptığımız söyleşide bulunduğumuz mekandayız bugün yine. CSO'da da yeni konser salonunda, Mavi Salon'da bugünkü sohbetimizi gerçekleştiriyoruz.
Esasında Mavi Salon, değil mi, bizim için bir yandan geçici bir ev gibi de oldu. Devlet Çok Sesli Koromuzun tarihi salonun, yani tarihi CSO konser salonunun açılmasına burada sayılı günler kala biz de provalarımızı burada yapıyoruz bir yandan. O açıdan bu salonun da bizim için ayrı bir değeri oluştu ve tabii ki konserlerimize de hazırlanmaya devam ediyoruz. Kayıt serilerimiz sürüyor. Ama bugün ne konuşacağız? Bugün Faure Requiem konuşacağız.
Evet, Gabriel Fauré'nin Requiem'i diğer benzerlerinden ayrı duran bir Requiem. Bu anlamda bunun biraz detayına girmek lazım. Ancak öncelikle galiba şeyden başlasak iyi olacak. Provalarımızı burada yapıyoruz. Provalarımızda işte önlemlerimizi alıyoruz. Günün koşullarına göre diye bahsediyoruz. Belki bu önlemleri biraz daha açıp bir sanatçının ya da şefin bir eseri hazırlarken yaşadığı süreci biraz daha detaylı ifade edebiliriz izleyicilerimize aslında.
Tabii evet, yani bu sezon çok özel bir sezon. Herkes için öyle. Esasında bütün sektörler gibi sanat sektörü de bu pandeminin yeni normal gerçeklerinden etkileniyor. İşte biz ne yapıyoruz? Mesela soranlar oluyor değil mi? Onu aslında söyleyelim.
Evet.
Maskeyle mi söylüyorsunuz? Evet, maskeyle hala söylüyoruz provalarda da.
Provalarda, yani sadece konserlerde de değil, provalarda da maskeyle yapıyoruz.
Tabii tabii. Ya da işte belli mesafe protokollerimiz var. Şunu da etkiliyor. Örneğin repertuarı da etkiliyor. Yani şimdi az önce lafı geçti diyelim. Mesela bir Verdi Requiem şu anda yapmayız tahminen. Çünkü sahne üzerindeki sanatçı sayılarımız, kadrolarımız buna göre şekilleniyor. İşte repertuarımızda biraz daha oda müziği formatında sunulabilecek eserler oluyor gibi durumlar var.
Evet, her eser için, her konser için ayrı bir kadro hazırlamak durumunda kalıyorsun sen de.
Evet, evet.
Bizler de maskeyle tabii ki çalışmanın bir takım zorlukları var. Yani herkesin gündelik hayatında maskeyle yaşamak gerçekten zorlayıcı bir şey.
Ama bir sanat, yani sesini kullanan bir sanatçı açısından belki değil mi, bunu neye benzetsek?
Yani bunu bir sporcuya benzetebiliriz, bir 100 metre koşucusuna benzetebiliriz.
Evet. Evet.
Çünkü özünde biz de ses teli dediğimiz şey bir kas dokusu. Dolayısıyla kası kullanarak bu sesleri üretiyoruz. Yani bunu profesyonelce, kontrollü şekilde yapmaya çalışıyoruz. İşte düşünün ki bir 100 metre koşucusunun rekor kırmaya hazırlanırken maskeyle o koşuyu yapması ne kadar zor ve aslında imkansızsa bizim için de bu anlamda zorlayıcı.
Maske olması gibi. Evet.
Çünkü Nefes gerçekten sadece müzikte ses değil, bizim için nefes de çok önemli. Nefes yerleri çok önemli.
Müziğin bir parçası olarak nefes zaten bu.
Tabii yani birlikte nefes almak, işte o sözlerin anlamını, ifadesini koruyacak şekilde nefes yerlerinin belirlenmesi.
Evet.
Çünkü onu da söylemek lazım. Kendimden öznel olarak bahsederek söyleyeyim ama bütün sanatçılar adına söyleyeyim. Öyle canımın istediği yerde nefes alamıyorum şarkı söylerken. Bir kelimeyi ya da bir heceyi kesemiyorum. Bunlar prova esnasında ki bazen gerçekten o kadar uzun pasajlarda o nefesi koruyarak gitmek gerekiyor ki ve onun pasajın sonunda çok daha derin bir nefes ihtiyacı. Şimdi maskeye çok güçlü bir şekilde sesi verdiğimiz zaman çıkan kirli havayı maalesef yeniden solumak durumunda kalıyoruz. Ve gerçekten bunu ben prova sonrasında çoğu arkadaşımdan bir baş ağrısıyla çıktığımızı biliyorum yani.
Ha, oluyor. Oluyor, oluyor. Ya bu dönem böyle işte biraz böyle farklı önlemler ve farklı şekillerde işte mesela Faure Requiem'i de büyük ihtimalle o dönemde de sanıyorum ki şartlar bunu gerektiriyor olacak.
Evet.
Konserimiz 22 Ekim Cuma akşamı Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ile birlikte Alessandro Cedrone yönetiminde ve CSO Büyük Salon'dayız.
Büyük salondayız.
Metin ve anlamı demişken hemen belki oradan başlayalım. Requiem ne demektir?
Evet, yani öncelikle aslında Requiem formuna girmek galiba daha iyi olacak.
İyi olacak, evet.
Sonra Fauré'den ve Fauré'nin Requiem'inden bahsedebiliriz.
Evet. Bir kere bunu belki çok iyi bilen dinleyicilerimiz olduğu gibi belki bu alana yeni ilgi gösteren dinleyicilerimiz de olabilir. Birçok bestecinin requiem'i var. Bir kere bunu söyleyerek başlayalım. Requiem bir form diyebiliriz. Esasında Latince Missa pro defunctis, yani ölmüşler için ayin denen bir orijinden geliyor. O yüzden işte ilk Requiem 1461 yılında Ockeghem'in yazdığı diye bilinir. Ama o dönemde başka kayıt dışı kalmış böyle çok sesli requiemler de olabilir. Ama daha eskiye dayanıyor. Çünkü tek sesli işte Gregorian ezgileri olsun veya ayin sırasında kullanılan müzikal materyaller requiem'i oluşturmuş. Fakat şimdi şöyle bir şeyi belki söylemekte fayda var. 19. yüzyıl itibariyle artık sanatçının da biraz daha hem saraydan hem kiliseden, yani bu burjuvazinin de artık doğuşuyla özgürleşmesi ile birlikte bu tarz formlar daha ziyade konser sahnesinin formları haline geliyor. Şimdi bakın mesela bir örnek vereyim.
Örneğin 2005 yılında bestelenmiş Karl Jenkins'in de Requiem'i var.
Evet.
Şimdi Karl Jenkins bunu bir ayin olsun diye yazmıyor ki zaten yazamazdı. İçerisinde çünkü Japon enstrümanları ve böyle başka uzak doğu etkileri var.
Etnik enstrümanlar kullanmış ve bütün bir dünya coğrafyasını böyle kucaklayan bir yapısı var hakikaten.
Var. Şimdi o da bir var. Çok da ilginç bir eser. Şimdi o da bir requiem. İşte Fauré'ninki de requiem. Çok bilinenlerden bahsedelim. Mozart requiem.
Verdi, Brahms.
Brahms, Verdi.
Evet.
<laughs> Aynı anda farklı bestecileri telaffuz ederek.
Evet. Sevdiklerimize <laughs> öncelik veriyoruz galiba.
<laughs> Verdi'nin Requiem'i çok meşhur. Operatik değil mi? Bir requiem'dir. Veya işte Brahms'ın Ein Deutsches Requiem dediği bir Alman requiem'i.
Kesin. Tamamen Almanca.
Almanca. Onun da özelliği aslında insan requiem'i denir ona. Mesela özellikle orada hiç dini öğe neredeyse kullanılmamıştır Brahms'ta. Şimdi tabii Fauré'ye döneceğiz ama böyle önemli isimleri de requiem formunda saymak lazım. Ya da bizim 2000'li yıllarda galiba değil mi? Beni düzelt yanlışsam söylediğimiz Benjamin Britten'ın Savaş Requiem'i.
War Requiem, evet, yine farklı bir yapıya sahip, farklı bir anlayışla yazılmış.
War Requiem
Kaldı ki Foltz'un World Requiem'i, o da Dünya Savaşı sonrasında yapılan bir ağıt özelliği taşır.
gibi. Evet. Ya bu bir form, bu bir form ve burada belli metin yapıları var.
Evet.
İşte ilk introit bölümü Requiem Aeternam der. İşte Kyrie eleison gelir arkasından. Offertoire gelir vesaire. Sanctus, işte Benedictus, Agnus Dei falan diye gider böyle. Şimdi burada önemli olan şey belki Fauré Requiem özelinde bakarsak Fauré'nin karakterini belli ettiği bir formal değişiklik var. Bu Requiem'de normal, normal ne demekse tabii bu söylediğim şeyde ama hani genel geçer Requiem formuna göre bir bölümü almıyor Fauré bu Requiem'in içinde. O da Dies Irae bölümü. Dies Irae bölümü de mutlaka dinleyenler bilir. En korkunç ve en dehşetli, o yargı gününü anlatan biraz da neredeyse vahşi besteleyen besteciler dahi olmuştur Verdi gibi Dies Irae.
Dehşetli.
Bu bölümü Fauré tamamen formdan çıkartıyor. Ben bu bölümü kullanmayacağım diyor. Onun yerine Pie Jesu diye ayrı bir bölüm koyuyor. Ve bu ayrı bölümde de tek bir sopranoya çok saf bir melodiyle işte oldukça sade bir ezgiyle bir bölüm eklemiş oluyor. Esasında değil mi? Burada Fauré'nin müzik yazısında ne kadar sade, bu Requiem'de ne kadar ışıklı Ve umutlu bir requiem olduğunu söyleyerek başlayabiliriz belki.
Evet, yani bir de melodik yapısının daha ön planda tutulduğunu da ifade edebiliriz.
Evet.
Tabii şeyde de bir açıklamak lazım belki. Pie Jesu başka requiemlerde de yani tek başına bölüm olarak kullanılmıyor. Yani Pie Jesu evet başka bölümlerin içinde küçük dokunuşlar, pasajlar olarak var ama Fauré tek başına bir bölüm olarak kullanmış.
Miyor, evet. Geçiyor. Buna ayrı bir bölüm ayırıp bunu bir soprano soliste veren ki aslında ilk performans bir çocuk sesiydi. Ama yani Fauré'nin de kendisinin de soprano sesini, kadın soprano sesini tercih ettiğini biliyoruz. Gibi bir bölüm başka benim bildiğim yok.
Evet.
Bir requiem içerisinde. Biraz hayatından bahsedelim mi Gabriel Fauré?
Evet, 1845 yılında doğan Fauré, kalabalık bir ailenin, öğretmen bir ailenin çocuğu olarak hayata başlıyor.
Evet.
1924'te 79 yaşındayken hayatını kaybediyor. Ve aslında müzik eğitimi de bu anlamda enteresan, kendi kendine başlıyor.
Evet.
Gittiği şapelde dinlediği harmonyumun sesi onu etkiliyor.
Bu meşhur harmonyum çok önemlidir ya Fauré'nin hayatında.
Evet, değil mi? Evet, hatta müzede de yer alıyor bu harmonyum.
Alıyor diyebiliyorum.
Evet.
İşte orada bir hikaye var ya, bir yaşlı bir kadın varmış ve ona ya bu çocuk çok yetenekli, bunu müzik konservatuar okumasını sağlayın diye öğretmenlerine, ailesine söylemiş.
Evet, hatta ilk öğretmeni gibi de diyebiliriz.
Evet.
Birkaç şey de göstermiş ve sonrasında da ailesine bir müzik eğitimi, gerçek anlamda ciddi bir müzik eğitimi alması konusunda yönlendirmiş ve bundan sonra da Niedermayer Okulu'na gidiyor.
Aynen. Ve bu da çok önemli bir okul Fransa'da.
Ve orada, evet, evet, École Niedermayer ve orada çok önemli bir müzik ortamının içinde kendi müzikal anlayışını aslında artık geliştirmeye başladığını söyleyebiliriz.
Evet. Ki bunu ilerleyen yıllarda Paris Konservatuvarı'nın da kendisi başına geçtiğinde geçiyor olacak.
Evet.
O zaman orada bu ekolü aslında sürdürüyor olduğunu söyleyebiliriz. Çocukluğuyla ilgili söylediği bir şey var kendisinin, burada okuyacağım. Şöyle demiş Fauré, büyük bir güzellikte oldukça sakin, iyi kalpli bir çocuk olarak büyüdüm. Aynen Requiem'in de yazdığı gibi değil mi?
Evet.
Ama hatırladığım tek şey o küçük şapeldeki harmonyum. Demek ki ne kadar etkilediyse onu oradaki enstrüman. Orada harmonyum böyle bir tuşlu bir çalgı yani işte küçük bir org gibi. Ne zaman fırsat bulsam, kaçabilsem oraya koşardım ve orada kendi kendimi pişerdim. Şunu da demiş, berbat bir şekilde çalardım.
Hiçbir yöntem yok, hiçbir teknik yok ama mutlu olduğumu hatırlıyorum diye böyle çocukluğundan anıları var. Sonra tabii ki yani okuyor ve bir org üstadı da oluyor aynı zamanda. Hatta değil mi? Fransa'nın çok önemli kiliselerinden birinde orgçu olarak görev yapıyor.
Evet. Yani evet, orgçu olarak görevde yapıyor. Şöyle de bir şey var tabii, bu aslında Faure özelinde değil ama Faure örneğinden yola çıkarak yani o içten gelen müzik sevgisinin ne kadar önemli, işte diyor yani bilmeden yanlış çalıyordum vesaire ama bu çalışmaya işte azmin sonunda nereye ulaşabileceğini de gösteren, doğru bir eğitimle nerelere açılabileceğini gösteren de önemli bir örnek.
Çalıyordum. Aslında bir de eğitimin de ne kadar etkili olduğunu da gösteren bir örnek.
Tabii.
Şöyle düşünelim. Hem Niedermayer Okulu hem de Fauré'nin içerisinde zaman geçirdiği bu kilise orgçuluğu döneminde Fauré'nin çok fazla muhatap olduğu Gregorian ezgileri, Orta Çağ'a ait tek sesli işte ayinsel ezgilerin esasında Requiem'inde ne kadar etkili olduğunu görüyoruz diye düşünüyorum. Bu zaten çok açık çünkü şimdi bir şey daha ortaya koyacağım.
Evet.
Bu da benim şu an aklıma gelen ve subjektif bir fikir ama Fauré'nin Requiem'i kadar tek bir sesin uzun süre tek başına bir ezgiyi söylediği bir Requiem hatırlamıyorum. Yani mesela Sanctus bölümünde soprano ve tenor ve birinci baslar bir antifonal bir şey yapıyorlar. Introit'e bakalım. Yani tenorlar her yerde ve çok uzun süren ezgiler. In Paradisum bölümü neredeyse sadece soprano gibi, yani bu tek sesli modal ezgilere ciddi bir ilgisi olduğunu da Requiem'inde bence görüyoruz.
Evet, bu da en başta da söylemiştik, o ezgi melodik yapıya öncelik vermesi, bir de çok güzel melodiler de bulmuş.
O zaman şunu söyleyebiliriz.
Hakikaten çok keyifli melodiler.
22 Ekim'de bizi izlemeye gelecek çok değerli dinleyicilerimiz güzel melodilerle bezenmiş bir akşam, değil mi?
Evet.
Yaşayacaklar.
Evet, kesinlikle. Yani orkestrasyonu koronun önüne çok geçmeyen, dolayısıyla sadece aslında korodaki müziği ve koroda sanki melodiyi destekleyen böyle alttan yukarıya doğru bir piramit gibi bir durum var.
Yok, geçmiyor. Gibi. Zaten Fauré kendisi de orkestrasyona çok da fazla önem vermezmiş. Hatta şöyle şeyler var, hikayeler. İşte bazı eserlerin orkestrasyonu öğrencilerine falan yaptırdı. Ya bunu da siz yapıverin falan gibi. Var. Esas odağı melodide.
Evet.
Şarkıda daha doğrusu yani. O şarkıyı besteliyor. Mesela şarkı demişken de o da aklıma geldi. Cantique des Jeunes Rassans vardır ya. Bu Fauré'nin çok meşhur koro şarkısı mı diyeyim artık, koro eseri.
Evet.
Bunu 20 yaşında yazıyor. Ve bir ulusal bir beste yarışmasında birincilik ödülü alıyor bu eser. Yani tanınmaya oradan başlıyor zaten.
Demek ki ne kadar iyi bir melodist, ne kadar iyi bir şarkı yazarı, melodi yazarı diye düşünebiliriz Fauré.
Kesinlikle. Bunu da zaten eserin başından sonuna aslında hissetmek mümkün. Tabii şuradan da bir detaya girmek gerekirse, bu yapı koro şarkıcısının, koro sanatçısının da sahnede kendini daha rahat hissetmesine yol açan da bir yazısı var.
Onu merak ediyorum. Mesela Verdi Requiem söyledin.
Evet.
Mozart Requiem hep zaten seslendiriyoruz. Brahms Requiem söyledin.
Söyledik.
Britten Requiem gibi gibi sayarız böyle uzun uzun. Weber gibi. Şimdi Fauré'nin özelliği nedir? Bir koro sanatçısı açısından dinleyelim.
Ya bir kere başından sonuna kadar gerçekten daha çok nüanslara yoğunlaşma fırsatı veren bir eser. Yani Verdi'nin Requiem'i işte operatik bir Requiem, orada öncelik sanki şey gibidir yani. Güçlü bir ses çıkartmak, o salonun her köşesinde o sesi duyurmak, genelde de büyük bir kadro, orkestra ve evet, orkestra ve koro açısından yani o doyurucu sesi çıkartmak önceliklidir.
Genelde büyük tabii.
O kadar şiddet, yani sesin şiddeti ön plandayken çok fazla işte nüanslarla oynayamazsınız. Hani işte sesinizi çok esnek kullanamazsınız ama bu eser için bu söz konusu değil.
Aslında belki buna şunu da ekleyebiliriz. Fauré'nin yazdığı register, yani sesi kullandığı aralık da çok konforlu bir aralık ses için.
Evet.
Ki Verdi'ninki o kadar da değil. Yani biraz da ekstremdir.
Değil.
Nüanslarda da mesela Verdi, yani kaç piyano.
Yani biraz önce Dies Irae örneğini verdin ve bir çığlık patlaması gibidir.
O efekti, evet, o ifade,
Yani çok ciddi bir efekt duygusu var orada gerçekten.
evet, onu kullanıyor Verdi. Burada ise çok daha odak başka yerde. Odak biraz da armonide bence burada. Çünkü şimdi Fauré'yi düşünelim. Neredeyiz? Fransa'dayız. 19. yüzyılın ortasındayız. Şimdi bu adamcağızın doğduğu dönemde Brahms orada, Mendelssohn orada, Chopin orada, böyle bir Bruckner orada, Wagneryan bir kamplaşma var bir yandan. Ama şimdi 19. yüzyılın arifesi, 19. yüzyıl, 20. yüzyılın arifesi pardon. Yani 1900'lere geldiğimizde de bu sefer 2. Viyana Okulu, işte Schönberg ve bir yandan da diğer tarafta Stravinsky'nin, yani bütün bunların içerisinde bir Fauré düşünürsek eğer,
Yani iki dönemin aslında geçiş noktasında duruyor değil mi?
köprüsü. Evet. Ve kendi halinde duruyor.
Evet, evet.
Onu da söyleyeyim yani. Bu hiçbir, yani bir de Paris Konservatuvarı'nın başında olmasının da getirdiği bir tutuculuk da olabilir bu. Bu bir spekülasyon şu an yaptığım şey ama olabilir. Bir yandan da kendi tercihi de armonik düzlemde, yani eserin içerisindeki armonik zenginlik düzleminde bir renk arayışı olduğunu ben düşünüyorum. Daha hani mesela Verdi daha, değil mi? Hem drama arıyor hem Daha büyük kontrastlar arıyor. Burada mesela şu örnek ilginçtir. Ben konserimize gelen dinleyicilerimizin mutlaka oraya dikkat etmesini isterim. Ki eseri bilenler zaten burayı çok önemserler bence. Requiem Aeternam ilk sözler genelde değil, hep en başta gelir ve geçer. Oysa ki Fauré bu sözlere tekrar bir dönüş yapıyor eserin tam ortasında. Ve bu sefer bu sözlere eşlik eden alttaki armonik yapıyı öyle bir değiştiriyor ki aynı melodi gibi aynı daha doğrusu nasıl söyleyeyim, aynı ifade gibi gelse de farklı bir şey anlatıyor. Bu ikisinin kontrastı bence mesela Fauré'de armonik çok ilginç bir şey ki Requiem Aeternam ne demek? Belki onu da söylemek iyi olabilir mi?
Evet, onu da tabii.
Requiem Aeternam dona eis Domine. İşte çevirelim. Tanrım onlara sonsuz bir huzur ver gibi bir şey. Böyle bazen duyuyorum Requiem ağıttır falan diye bilinebiliyor ama değil. İşte huzur, istirahat, dinlenme, rest yani İngilizcesi demek. Bu ilginç bence bunun iki kere gelmesi.
Evet, yani o bahsettiğin hani kendisi de ifade ediyor aslında. Dehşetli bir ölüm duygusu değil de ölüm sonrası işte bir huzurlu dinlenmeye daha çok odaklanmış bir bakış ve yazımdan bahsedebiliriz gerçekten.
Evet. Evet. Yani müzik yazarları zaten ışıklı bir requiem diye bu eseri anlatıyorlar.
Hani şunu da belki söylemek lazım. Genelde sadece bizim izleyiciye özgü bir şey değil, bizim dinleyiciye özgü bir şey değil bu. Dünyada da farklı salonlarda, farklı ülkelerde yaptığımız konserlerde şunu gördüm ki bir eserin finali ne kadar güçlüyse alkış o kadar yüksek.
Bu bir hipotez, evet. Herkes katılmayabilir buna ama doğru.
Gene evet, ama genelde ben sahneden hissettiğim, genel gördüğüm şey bu.
Doğru. Aynen.
Bu anlamda Fauré'nin finalinin son derece yumuşak oluşu da enteresan.
Oluşu. Evet.
Yani burada anlatmak istediğini gerçekten son notaya kadar korumuş. O düşünceyi eserin başından sonuna kadar korumuş olduğunu görebiliriz.
Evet. Kendisi de böyle bir söylemi vardı. Şimdi notlarımda ona bakıyorum. Evet, aynen. Kendi Requiem'iyle ilgili de şöyle söylemiş. Şimdi direkt kelime kelime çevirmeyeceğim ama sadece anlamını söyleyeceğim. Kendisi zaten uzun süre cenazelere ve düğünlere ve ayinlere eşlik ettiği için orgda.
Bunu çok yaşadım demiş. Yani bu, evet.
O acıyı, ortamdaki acıyı değil mi?
Evet. Ve ben Requiem'i böyle hissediyorum diye ortaya koyuyor. Hatta bayağı eleştiriliyor çünkü ya böyle Requiem mi olur falan diye onun dönemde bayağı bir eleştiri alıyor. Ve şöyle cevap vermiş. Benim için bu. Tabii ki şunu da söyleyelim artık yavaş yavaş belki değil mi? Toparlamak gerekirse konuyu. Yaşamının son döneminde de hem Paris Konservatuvarı ve artık oradan ayrılışı hem de hastalıklar, işte yine onun da bir sağırlık hikayesi var.
Evet.
Bu yaşadıklarının yani kolay bir hayat yaşamadı diyebiliriz Fauré için. Buna rağmen değil mi, yazdığı Requiem'inin bu kadar ışıklı olması da ne kadar böyle pozitif ve iyi duygular besleyen bir insan olduğunu da belki gösteriyor.
Kesinlikle. Evet. Şeyi de belki anımsatmak iyi olabilir. Melodik öncelikli şarkı bestecisi diyoruz ya. Gerçekten bunu aslında genel müzik yapısında da görüyoruz. Şöyle ki bir tane senfonisi var.
Evet.
Hatta basılmamış, sonradan basılmış falan ama yani insan sesine, vokal müziğe, işte şarkı formunu her zaman öncelik vermiş bir besteci ve o konuda da kararlılıkla devam etmiş o görünüyor.
Evet.
Şeyi de belki söylemek lazım. Biz evet iki kere seslendirdik bunu.
Evet. 2019 yılında.
Evet, Adana'da. 2019 yılında Adana'da seslendirdik.
Evet. Ve Ankara'da.
Ve de Ankara'da, evet, arka arkaya seslendirdik. Bu eserin şöyle de bir Devlet Çoksesli Korosu açısından da bir özel tarafı olabilir.
Hı hı.
Devlet Çoksesli Korosu'nun kurulduğu sene tanıştığı bir eserdir aslında.
Ha, öyle mi?
Evet, bazı bölümlerini prova yapmıştık.
Aa, çok ilginç.
Benim açıkçası profesyonel koro şarkıcılığı başladığı andaki karşılaştığım ilk eserlerden biri olması, mesela 2019'a geldiğimizde o günkü duyguları tekrar hatırladım ve benim için çok özel bir esere dönüştü, çok özel bir performansa dönüştü.
Öyle mi? Ha, ilginç. Hı.
Dilerim ki bizlerin sahnede bu eseri söylerken aldığımız hazzı izleyicilerimiz de hissedebilsin, paylaşabilsin. Çok isterim açıkçası.
Aslında ilginç bir denk geliş olmuş. 1988 bizim kuruluşumuz. Fauré'nin de Requiem'inin premierinin 100. yılında karşımıza çıkmış bu eser.
Evet.
1888 çünkü ilk seslendirilişi, ilk versiyonunun.
Çok da küçük bir kadroyla değil mi?
Evet, Madeleine Kilisesi'nde. Önce küçük ya, zaten 5 bölümlü, 7 bölümün 5'ini seslendiriyorlar.
Evet.
Hepsi hazır değil ya da tam olarak formu hazırlamamış Fauré. Sonra 1893 versiyonu var, 1900 versiyonu var. Böyle eser 170 kişiyle seslendirilmiş, 30 kişi de yapmış. Yani çok esnek bir eser
Evet, aslında değil mi? Ne kadar enteresan yani.
olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü sese konsantre olduğu için. Yani böyle hacimsel bir derdi yok eserin. Daha melodik bir derdi var. 22 Ekim gününde bize katılan değerli dinleyicilerimiz bu duyguları bizimle paylaşacaklar.
Evet, son olarak ben şunu da ifade etmek istiyorum. Bizim bu koro söyleşileri, senfonik koro söyleşileri adı altında başlattığımız bir etkinlikti. Pandemi süreciyle beraber izleyicilerimize ulaşmanın türlü yollarını ararken ortaya çıkan bir şeydi.
Keşfettiğimiz bir yöntem.
Keşfettiğimiz, evet, ve çok o dönemde de güzel bir iletişim kurabilmiştik dinleyicimizle, izleyicimizle. Süreç hafiflemekle birlikte, yani bizim de artık izleyicili konserlere başlamamızla birlikte olabildiğince, yapabildikçe bu konserlerimiz öncesinde bu söyleşileri sürdüreceğiz umarım ve diliyorum.
Evet.
Evet.
Ve şunu amaçlıyoruz. Belli başlı konserlerimizden önce çok değerli dinleyicilerimize müziğin arka planıyla, biraz hikayesiyle buluşturmak işte bizim için de böyle vesile oluyor.
Evet, yoksa müziği sadece bir, yani eseri sadece bir müzik cümlesi olarak dinlemekten daha farklı bir şeye dönüşüyor diye düşünüyorum.
Evet, yani bu bir opsiyon. Bunu sunuyoruz ve tabii ki umarım bize katılıyordur dinleyicilerimiz.
Evet.
Dinleyen herkese teşekkür ediyoruz o zaman.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda, bir sonraki konser öncesi söyleşimizde yine birlikte olmayı diliyoruz.
Diliyoruz. Görüşmek üzere.